Sonra kameramız hala kayıtta mı? Kayıtta. Yani bir salaktan şov yaptık. Diyecektim. Video sahibi gerçekten oluyordur. İyi. Ben şimdi böyle bir salak spor. Zınk. Olduğumuz yerde dönüyoruz kanka. Olduğumuz yerde. Şu anda neredeyiz? Taksim'den salakta tersten gidiyoruz. Hop ben sen gelmeden, sen gelmeden, kimse görmeden. Kimseler görmeden. Korkmana gerek yok. Öyle bir bakış yok kanka. Şimdi kardeşim sürprizi görünce ben onun tepkisini çok merak ediyorum. Evet vardık ko. Şimdi motorumuzu bir kilitlemeyelim mi? Kilitleyelim. Burada. Gidon bunda buradan kilitleniyor ya, o da garip. Keşke elektronik olsa bu da. Bir kamera kontrol. İyi çekiyor. Bir hava alayım. Hoy. Bir motoru alarmı almadık. Aldım.
Ya sen beni kandırıyorsun. Oo beyefendi.
Kanka sana hediye aldım.
Harbi mi? Oo teşekkür ederim kanka. Kamera kayıtta değil mi?
Evet.
Agam bana 14 Pro Max almış ha.
Kanka ben böyle daha mutluyum. Aktarmadık.
Aktarmadın mı?
Al aktar ya.
15 Pro Max.
Sana alayım. Hediye alayım direkt.
Bu benimki galiba.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Sen niye bu kadar mutsuzsun? Çok özledim sizi. Sizi.
Ben de.
Sizi derken?
Yok.
Seni özledim demen gerekiyor o zaman. Sizi değil. Çoğul birinci tekil şey.
941 alan olsun diyoruz.
Ne kanka?
Ne kadar para verdin adama?
Hazır mısın?
Hazırım.
27. Çift fiziksel. Eğitim yok.
İyi var ha. Benimki bu galiba değil mi? Ha?
Kanka kamerayı kapatıyorum. Dur.
Kapa kapa gel abi.